Er meydanımıza şeref veriyor. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Ve yine beraberlerinde Burhaniye Belediyesi Meclis Başkan Vekilimiz Sayın Tarık Erdil Er meydanımıza şeref veriyor. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Ve yine beraberlerinde güreşlerimizin güreş ağası, Parlak Global Grup Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı, İş insanı Sayın Yunus Parlak Er meydanımıza şeref veriyor. Değerli başkanımıza güreş ağamıza hoş geldin diyoruz.
Burhaniye Belediyesi tarafından Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle düzenlenen 9. Burhaniye Kızıklı Yağlı Pehlivan Güreşleri, ülkenin dört bir yanından gelen baş ve başaltı pehlivanlarını Kızıklı Er Meydanı'nda bir araya getirdi. Burhaniye Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler'in ev sahipliğinde düzenlenen organizasyona Burhaniye Kaymakamı Cumali Atilla, Gömeç Belediye Başkanı Melih Bağcı, Burhaniye Cumhuriyet Başsavcısı Turgay Osman Taş, Burhaniye Adliyesi Adli Yargı İlk Derece Mahkemesi Adalet Komisyonu Başkanı Eser Ekici, Burhaniye Belediye Başkan Yardımcıları Oktay Erbalaban, Ayten Tuna ve Tamer Midilli, CHP Burhaniye İlçe Başkanı Aylin Yıldırım, Burhaniye Belediye Meclis Başkan Vekili Tarık Erdil, İlçe Emniyet Müdürü Faik Karabaş, Burhaniye İlçe Jandarma Komutanı Ünal Bayhan, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Aytekin Durmaz, Büyükşehir Spor Daire Başkanı Uğur Baysal, Büyükşehir Spor Başkanı Burç Özoğuz, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Yönetim Kurulu Üyesi Fatih Küçük, Yağlı Güreş Marmara Bölge Sorumlusu Ercan Gençdoğan, Burhaniye Belediye Meclis Üyeleri, Burhaniye İyi Parti İlçe Başkanı İbrahim Yerel ve güreşseverler katılım sağladı. Nefes kesen müsabakalara sahne olan organizasyonda, başpehlivanlık finalinde Mustafa Taş ile Furkan Durmuş Altın karşı karşıya geldi. Büyük çekişmeye sahne olan final müsabakasını kazanan Mustafa Taş, altın kemerin sahibi oldu. Güreş ağası ise yeniden iş insanı Yunus Parlak oldu.
Başaltı pehlivanları kolları bağlayalım.
Sen biraz daha ileri git. Daha ileri doğru git.
Ey mavi göklerin kızıl ve beyaz süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga dalgalan yüce bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım, sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Ezan sesi dinleyecek, bu vatan bölünmeyecek, bu bayrak yollardan inmeyecek.
Pehlivan güreşlerinin 9.sunu düzenlemekteyiz. Kızıklı Pehlivan Güreşleri atasporumuzun olan yağlı güreşin en değerli isimleri bir kez daha Burhaniye'de sizlerle buluşturmaktayız. Güreşler kapsamında bu yıl 9.sü düzenlenen Kızıklı Güreşlerinde sizlere özellikle bu yıl Kırkpınar şampiyonu Orhan Okulu, önceki yıllarda Kırkpınar'da baş pehlivan ünvanını kazanmış Ali Gürbüz, Mehmet Yeşil Yeşil, Mustafa Taş, aynı zamanda Enerji Türkiye Yağlı Güreşler Ligi şampiyonu ve Kırkpınar üçüncüsü Enes Doğan. Geçmiş yılda yine Kırkpınar üçüncüsü hemşerimiz Dağdeviren gibi Türk güreşi önden gelen güreşleri aramızda bulunmaktadır. Bu yılki organizasyonumuzda 22 tane baş pehlivan, 28 tane başaltı pehlivanı, 20 tane büyük orta güreşçisi olmak üzere toplam 314 güreşçimizi sizinle burada er meydanda buluşturmuş bulunmaktayız. Burhaniye'nin kültür mirasının bir parçası haline gelen Kızıklı güreşleri hem spor ruhunu hem de geleneksel değerlerimizi yaşatmaya devam edeceğiz. Bugün yapılacak olan güreşlerde tüm güreşçilerimize başarılar diliyorum. İnşallah kazasız belasız bir şeye uğramadan bu güreşleri bitirmek nasip olur. Herkese başarılar diliyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Düzenlenen güreşlerde minik boydan baş pehlivanlığa kadar 14 kategoride mücadele verildi. 22 baş pehlivan, 28 başaltı, 20 büyük orta olmak üzere toplamda 314 pehlivanın katıldığı kıyasıya geçen müsabakalarda Atasporu yağlı güreşin heyecanı bir kez daha Burhaniye'yi sardı. Burhaniye Belediyesi Gençlik Merkezi tarafından sahnelenen halk oyunları da organizasyona renk kattı.
Evet sayın izleyicilerimiz, şu anda Burhaniye yağlı güreşlerdeyiz. Yanımızda Burhaniye Belediyesi Meclis Başkan Vekili Tarık Erdil var. Daha önce de Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı yaptı. Evet, kendisi deve güreşlerinde var, yağlı güreşlerde var, el atmosferde var, kitap fuarında var. Maşallahısı var. Bu enerjiyi nereden buluyor bilemiyoruz. Sayın Başkan, anlat bakalım.
Sağ olun.
Programla ilgili, yağlı güreşlerle ilgili neler söylemek istersin?
Evet. Şimdi dokuzuncusunu yine Kızıklı Er Meydanı'nda gerçekleştiriyoruz. Bu yıl gerçekten de çok baş güreşçileri fazla <laughs> davet ettik. Biz biliyorsunuz deve güreşlerinde de Burhaniye'yi iddialı bir duruma getirdik. Yağlı güreşlerde de atasporumuzu da yine Burhaniye'de Körfez'de diyelim belirli bir noktaya taşımak istiyoruz. Burasının yöre olarak merkeze oluşuyor Burhaniye'nin olmuş. Yani Akdeniz'den, Ege'den, Marmara'dan bütün pehlivan güreşçiler Burhaniye'deki bu arena artık burası da bir prestij olmaya başladı. Biliyorsunuz saha gayet mükemmel, etraftaki tribünler. Bugün günlerden cuma, mesainin olmasına rağmen ilgi çok yüksek derecede. Yani 40 derece sıcağın altında bu insanları buraya taşımak için Sayın Başkanımızın özverili yapmış olduğu kadrodur. Bu kadroyu izlemek için özellikle hep şunu vurguladık. Kırkpınar'ın rövanşı Burhaniye Kızıklı Arena'da olacak diye. Zaten şimdi baş güreşler başlamak üzere. Ümit ediyorum izleyiciler de zaten alkışlarından tepkilerini şu anda gösteriyorlar. Yani tepki derken iyi niyetli tepkilerini. Çok güzel güreşler olacağını ümit ediyoruz. İnşallah kazasız belasız bu yılı da tamamlarsak önümüzdeki süreçte de atasporumuzu yine aynı şekilde Burhaniye'de sahip çıkarak daha üst seviyelere taşımak için gayret göstereceğiz.
Bu organizasyonda emeğin çok fazla. Başkan da Ali Kemal Deveciler de memnun bundan. Yani en çok emek harcadı.
Çok teşekkür ederim başkanım, özellikle bu konuda işi organize etti. Ama ben de tabii daire müdürlerimiz, çalışan personelimiz, meclis üyesi arkadaşlarımız hepsinin katkılarıyla biz de arkamızda o gücü hissederek bunu gerçekleştirdik. Burhaniye adına güzel bir vizyon koyduğumuzu düşünüyorum. İnşallah gelen izleyiciler, çünkü çok dışarıdan misafirimiz geldi, hepsi memnun ayrılırlar diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Antalya.
Çanakkale'de faaliyet gösteren Gültekin Otomotivler Yönetim Kurulu Başkanı Sefer Gültekin'in pehlivanı Hamza Gültekin, Çanakkale. Muğla Seydikemer Belediyesi'nin pehlivanı. Yine bugün burada Uçarlar Petrol Uçarlar Manav Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Uçar'ın pehlivanı Emin Çakmak, Muğla Seydikemer. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün pehlivanı. Yine bugün burada Aytekin Şapkalar Yönetim Kurulu Başkanı Umut Aytekin'in pehlivanı Alper Altay, Balıkesir.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Orhan
Akhisar'da faaliyet gösteren iş insanı Hasan Kazboğuzoğlu adına güreş yapıyor. Fatih Şentürk, Manisa, Akhisar. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün pehlivanı Ali Öztürk, Balıkesir, Sındırgı. Allah Allah, illallah Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara dualarla diyelim maşallah. Allah derman versin. 710.000 TL Yunus Parlak Bey'de. Mali Müşavir Murat Dinçer'e soruyoruz. Şimdi Mali Müşavirimiz Murat Dinçer, ben de çekiliyorum dedi. Evet, güreşlerimizin zaten güreş ağalığını yapıyor. Parlak Global Grup Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yunus Parlak 710.000 dedi. Başkanım yakışır mı? Başkanım diyor ki Yunus Bey 40 daha koysun 750'ye diyor verelim diyor. Evet, 750.000 TL güreşlerimizin güreş ağası. Parlak Global Grup Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Parlak Bey'e güreşlerimizin sağlıklı ilerlemesi hayırlı ve uğurlu olsun. Allah vurun.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün pehlivanı. Yine bugün burada Ata Avbayi sahibi iş insanı Bülent Ata'nın pehlivanı.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Erkan Taş ile Ali Gürbüz arasında geçen müsabakada Erkan Taş galip. Baş pehlivanlık güreşlerinde Furkan Durmuş Altın ile Ertuğrul Dağdeviren arasında geçen müsabakada Furkan Durmuş Altın galip. Baş pehlivanlık güreşlerinde Mustafa Taş ile Enes Doğan arasında geçen müsabakada Mustafa Taş galip.
Final yaptı, ikinci oldu. Başaltı boyuna güreşmeye hak kazandı. Ahmet Han Yıldız da büyük orta boyunda üçüncü oldu. O da başaltına güreşmeye hak kazandı. Ben sizlerden Allah rızası için iki güzide başaltı pehlivanımıza bir moral alkışı istiyorum. Çok güzel güreş yaptılar. Balıkesir'i en iyi şekilde temsil ettiler. İkisine de teşekkür ediyoruz. Evet, küçük orta küçük boyda final müsabakası yapacak pehlivanlar çok acele er meydanına.
İlçe Kaymakamımız Cumali Atilla tarafından plaket takdim ediliyor. Teşekkür ediyoruz. Bu tabloyu bir daha alkışlıyoruz. Sağ olun.
Evet, baş pehlivanlar final müsabakası için lütfen er meydanına geliniz. Yağ görevlisi baş pehlivanlarımıza yağ getirelim lütfen. Mustafa buyur. Evet, Furkan Durmuş Altın. Davulcular.
Türkiye Cumhuriyetimizin taşına toprağına kurban olayım. Ay yıldızlı bayrağımızın rengine hilaline görmüş olduğunuz iki yiğit Türk aslanı rakiplerini yene yene geldiler. Baş pehlivanlık güreşlerinin finaline. Finale kalan birbirinden değerli iki baş pehlivanımıza sizlerden güçlü bir moral alkışı istiyorum. Antalya Muratpaşa Belediyesi adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Emin Emlak sahibi Sayın Emin Madenci adına güreş yapıyor. Furkan Durmuş Altın, Antalya. Antalya Büyükşehir Belediyesi adına güreş yapıyor. Bugün burada Kılcıoğulları kurbanlık sahibi Sayın Aydın Kılcı adına güreş yapıyor. 2022 yılı Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı. 2024 yılı Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı ikincisi Mustafa Taş, Sinop Duran.
Baş pehlivanlık final müsabakasını yönetecek olan hakemimiz. Tarihi Kırkpınar meydan baş hakemlerimizden, günün de meydan baş hakemi Kocaeli bölgesinden Olga İnce hocama da bir alkış istiyorum.
Doğduğu günü sordular. 19 Mayıs 1919 dedim. Yaşadığı yeri sordular. Tüm Türk milletimin kalbi dedim. Yaptığı eserleri sordular. Büyük Türkiye Cumhuriyeti dedim. Onu bana sordular. Ordularımızın başkomutanı Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk dedim.
Kaç avcı elinden kurtulabilir? Vadesi dolmuş talihsiz bir tavşan. Var mıdır? Var mıdır Türkiye Cumhuriyeti gibi huduttan hududa koşup savaşan? Hey! Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Paşam, senin kurduğun Cumhuriyette yaşıyoruz. Sen ölmedin, ölemezsin, içimizde yaşıyorsun. Gazi Mustafa Kemal Paşam.
Allah Allah! İllallah! Hak bir! Muhammedun Resulullah!
Baş pehlivanlarımıza final müsabakasında
Aziz seyircim, o elleri öper, alnıma koyarım ben. Son kez o elleri bir hazırlayalım. Hep birlikte alkışlarla diyelim maşallah.
Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Küçük orta küçük boyda derece giren pehlivanlar kürsüye. Küçük orta... Evet, deste büyük boyda derece giren pehlivanlar kürsüye. Faik Karabaş Bey'i davetimi arz ediyorum. Buyurun Sayın Komutanım, Sayın Müdürüm. Üçüncülere bronz madalya. Yine üçüncüye bronz madalya. İkinciye gümüş. Birinciye altın madalya.
Evet, küçük ortayı verdim şu an. Şimdi büyük orta.
Evet, alkışlıyoruz pehlivanları. Başarıları devam diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Şimdi söyleyecektim müdürüm.
Küçük orta büyük boyda dereceye giren pehlivanlar çok acele kürsüye. Büyük orta boyun madalyalarını takdim etmek üzere güreşlerimizin güreş ağası Parlak Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı İş İnsanı Sayın Yunus Parlak Bey'i, Tertip Komite Başkan Belediye Meclis Üyemiz Başkan Vekilimiz Sayın Tarık Erdil'i, Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Oktay Erbalaban'ı davetimi arz ederim. Buyurun efendim. Evet, üçüncülere bronz madalya.
Sayın Başkanım, üçüncüye bronz madalya, ikinciye gümüş. Buyurun efendim. Git da, evet, birinciye altın madalya ve başkanım devam ediyoruz. Kupalar var. Başkanım. Üçüncüye üçüncülük kupası. Sayın Hanım. Üçüncüye, evet, devam ediyoruz. İkinciye ikincilik kupası, birinciye birincilik kupası. Şöyle yan tarafa geçin Sayın Başkanım. Evet, bu güzel tabloyu alkışlıyoruz pehlivanları. Başarıların devamı diliyoruz, teşekkür ediyoruz. Evet, sahayı boşaltıyoruz tüm siviller. Tam ve kürsünü ortaya alalım.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Mustafa Taş ile Furkan Durmuş Altın arasında geçen müsabakada Mustafa Taş galip.
Görevli arkadaşlar, kürsüyü ortaya alalım. Evet, kürsüyü tam ortaya alalım görevli arkadaşlar. Evet, ikinciye ikincilik kupası. Bay Kaymakamımız, evet, birinciye ve kemerini birlikte takalım Sayın Başkanım, Sayın Kaymakamım. Evet, Sayın Belediye Başkanımız bu nazik düşüncesinden dolayı camiamız adına sizlere teşekkür ediyoruz. Evet, Baş Pehlivan Mustafa Taş'ın altın kemerini. Evet, şöyle geçelim yan ön taraf.
Abi dokunmayın bana.
Alkışlıyoruz pehlivanları. Başarıların devamı diliyoruz. Ve diyoruz ki Çanakkale Aydos, Burhaniye Kızıllı güreşleri bitti paydos. Her ne kadar suç işledik affola, bütün kazalar belalar üzerinde defola, daima cepleriniz 200 TL'lik baklavalar diyoruz.
Geri gelelim lütfen geri. Evet, herkes çıksın, geri gelelim.
Sayın Olcay Karaçavuş.
Geri.
Bir dakika,
Merkez Çavdar Necmi Dedeoğlu.
bir dakika dur.
Abi müsaade eder misin? Elinde kamera yok. Lütfen.
Biraz daha geriye.
Allah Allah ya.
Geriye, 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 geriye.
Tüm protokol üyelerini davet ediyoruz.
Volkan abi tamam mısın?
Abi sıkışıyorum bak, bir dakika.
Biraz daha geriye alabilir miyim?
Abi, biraz daha sağa doğru.
Hocam, biraz daha geriye.
Evet, bu güzel tabloyu son pozları alıyoruz.